Minyangı düşünmüş geçmedi ve kardeşlerin eksi cumu. Mbappé, Ronaldo, daha bir ötürme Mbappe. Mbappé. Mbappe'nin zərbəsi 1-0. Top direkden kaydı. İnanılmaz sürsat boşa verdi ama devam tamam edir cumu ve 1-0. Talih Məhərrəmov. Başlar topu kazanır. Marco Reus. Reus yaxşı gördü. Aguero 2-0. Ve bak şimdi yani ilk gol vurmak olan Antoine Griezmann 1-0 Tebriz Mahmud'u ve sahibi açır Nefçin buna cevabı Ronaldo kapışı tepedeydi kapışının kaydan top Neymar 2-0 Griezmann yine yani Nefçi hücumda da Koy Pogba Neymar'la oynayın Neymar, Neymar alacağı erken Neymar 3-0. Griezmann özür dilerli Ronaldo ile oynayan Ronaldo o zərbəsi döndü Daha bir zərbə Neymar'dan 4-0 Söbəti nefçi hücumu Griezmann Salah ile oynadı Salah Griezmann 5-0 Nurlan ilk karşılaşmada 0-1 hesabı ile ilgili məğlub oldu bu arada Nurlan ile gol, Nurlan golları hakkında söz açtığım dəqiqədə o Üçdən zərbə, kapıya doğru zərbə 2-0 Neymar Pogba ile anladı Pogba 3-0 Neymar Cristiano Ronaldo. Ronaldo çevrildi. Gözler hareket. 4-0. Son dege'de. Griezmann, Nefci'nin şansı. Griezmann kapışıyor tepede çıkıp. Griezmann'ın zerbesi. 1-0. Yitirir topu Nefci futbolcularına. Yataşları topladı. Salah. Ronaldo ile oynadı. Goretzka'nın zerbesi ve mükemmel bir gol. 309'luğa topu gönderdi. Diyeş yitirmir topu. Neymar. Griezmann tek dokunuş. Pogba. 2-1.